Evet, ps3turkey ailesinden hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük bir hatırlatma. Lütfen kanalıma öncelikle abone olalım ve bildirimleri açalım. Bugün pes 2021 oyunumuza Türkçe yama yapacağız. Onunla ilgili arkadaşlar açıklamaya ben linki bıraktım. Bu linki kopyalayıp tarayıcımıza yapıştıralım. Ve bir burada tabii bir 5 saniye bekliyoruz. Reklama geçeceğiz. Devam et diyoruz. Bu ilk açılanı kapatın, reklamdır. Son bir adım kaldı zaten. Buna deneyelim. Sağ üst tarafta da bir 5 saniye bekleyeceğiz. Evet. Reklamı geçelim. Şimdi arkadaşlar burada izin ver seçeneği çıkacak. Oraya izin vermemiz gerekir. Aksi takdirde link açılmıyor. İzin verdik ve şimdi otomatik olarak link kendiliğinden açılacaktır. Gördüğünüz gibi bu çıkan linkleri şuradaki ayarlara tıklayıp tamamıyla engelleyin ki daha sonra tekrar gelmesin. Evet, bu dosyayı indirin arkadaşlar. Türkçe spiker dosyasıdır. Ben masa üstüme indirdim ve indirdiğim bu dosyayı kopyalıyorum. Şimdi USB'mizi geliyoruz. Tabii USB'mizin özelliğinin FAT32 olması gerekiyor. Eğer FAT32 değilse de USB'mize sağ tıklayıp biçimlendir diyoruz. Buradan FAT32'yi seçip aşağıda hızlı biçimlendir de işaretledikten sonra işlemi başlatıyoruz. Biçimlendirme bittikten sonra kopyaladığımız dosyayı arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırma bitti. Şimdi USB'mizi güvenli bir şekilde çıkartıp PlayStation 3'ümüze geçiyoruz. <laughs> Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, PlayStation 3'ümüze geldik. Şimdi Multiman'e giriyoruz. Evet, şimdi buradan en sola bir gidelim. Dosya yöneticisine girelim. PS3 root girelim arkadaşlar. Burada USB'miz, tıklayalım. Bu dosyayı kopyalıyoruz. Spiker dosyamızı. PS3 root'tan bir tane daha açalım. Oyunumuzun kurulu olduğu yere gideceğiz. Dev altı işlediği 0 küçük game Web 22. Evet, burada Web 22 52 girelim içerisine. Girelim içerisine. Buradan da USR'dir. Burada Japonca falan bayağı da bir dil var. Bize arkadaşlar burada lazım olan Eng. Nerede o? Heh, burada. Bu orijinali. Bunu arkadaşlar yedekleyelim öncelikle. Yedekleyelim.
Bu hariç diğer 41 yazanları, bu diğer 41 yazanları isterseniz silebilirsiniz. Ben şahsen sileceğim. Ben de PlayStation 3'ümde yer açılır. Bu diğer spiker dosyalarını sileceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi kopyaladığımız dosyayı buraya yapıştıralım. Evet arkadaşlar, dosyamızı gördüğünüz gibi attık. Bu İngilizce olan, bu Türkçe olan. Şimdi kapatalım ve oyunumuza geçelim.
Sao Paulo FC takımının stadı Estadio Morumbi stadından hepinize merhabalar. Evet sevgili futbol severler, Galatasaray mücadelesindeyiz. Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda Ali Kerim Öner. Her zaman olduğu gibi dilimiz döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
Hoş bulduk Hasan Hocam. Müthiş bir maç bizi bekliyor.
Nereden bu kanıya vardın hocam? Merak ettik.
Öyle hissettim hocam işte.
Pekala. Radamel Falcao ve Burak Yılmaz. Jajic. Klas kaleciden klasına yakışır bir kurtarış. Beşiktaş. Jajic. 5 dakika sonra ilk devre bitiyor. Bir şut. Burak, Burak, gol! Burak Yılmaz! Bu gol takımı rahatlattı. Kaptırılan bir şut şansı daha. Ve gol! Ve gol! Gol! Bu gol rakibin son umutlarını da tüketti. Pozisyonu çok iyi takip etti ve golünü attı.
Öne oynadı. Burak sürüyor topu, önünde boş alan var. Şut! Nefis vurdu ve gol! Ve gol! Şut! Kaleyle uzaktan yakından alakası olmayan bir vuruş.
Yani denemesi iyi tabii ama pas verse belki daha etkili bir atak olabilirdi.
Belhanda, Radamel Falcao. Arda Turan kanattan sürüyor topu. Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa. Arda Turan. Maçın 75. dakikasını geride bıraktık. Tüm takım gol için yükleniyor. Bu pas tehlikeli. Klas bir kurtarış. Fakat müthiş kurtarış. Gol kaçtı. Beşiktaş. Hakem oyuncuyu yanına çağırdı ve sarı kart gösterdi. Galatasaray attı şutu. Bir vole. Farklı şekilde dışarı gitti. Taç. Kesti pası.
Sen ne diyorsun nasıl?
Falcao. Jajic. Bir vuruş.
Ve Burak Yılmaz aradan oynadı. Bir kez daha şut şansı. Gol! Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.